Bugün yirmi beş Ekim Salı. A bir Capital'den herkese günaydın. Dün gelişmiş ülkelerde açıklanan satın alma yöneticileri endeksinde yaygın bir zayıflık gördük ve A B D hizmet sektörü P M I'indeki keskin düşüş daha yavaş F E D faiz artışı ve belki daha düşük bir F E D fon oranı anlamına geldiğinden A B D hisseleri geçen haftaki küçük rallisini ettirdi. Bu sabah ise Asya'da hisse senetlerine karışık seyirdi. Japonya yüzde sıfır virgül yedi ve Güney Kore yüzde sıfır virgül üç artışta ama Tayvan yüzde sıfır virgül yedi ve Hong Kong ise yüzde sıfır virgül altı değer kaybında. Çin ve Tayvan tarafındaki düşüşte Xi Jinping yeni liderlik ekibinin yenilikçi ve reformistleri karşısında daha güçlü bir parti liderliği ile çıkmasını yarattığı endişe ve perakende satışlarının yüzde iki buçukluk yetersiz bir oranda artış kaydetmesini ana etmenler. Güvenli liman A B D doları Fed'in faiz artırımının A B D ekonomisini şimdiden frenlediğini ve Rishi Sunak'ın Britanya Başbakanı olmak üzere olmasıyla risk algısının iyileştiğine dair işaretler arasında emsalleri karşısında yüz on bir nokta yetmiş sekize geriledi. Sterlin bu ayın en yüksek seviyelerine doğru yükselirken Euro Perşembe günkü E C B politika toplantısı öncesinde sıfır virgül doksan dokuz doları görmek üzere. A B D on yıllık hazine bonlarının getirileri geçen hafta sonunda yüzde dört nokta üç yüz otuz sekiz ile çok yıllık zirvelere ulaştıktan sonra yüzde dört nokta iki yüz on yediden işlem görmekte. Petrol fiyatları A B D dolarının önde gelen emsalleri karşısında değer kaybetmesine önce yükseldi. Ancak Çin gibi önemli petrol ithal eden ekonomilerden gelen aşağı yönlü ekonomik verilerle birlikte küresel yakıt talebindeki büyümenin yavaşlayacağına ilişkin endişelerle kazançları sınırladı. Brent ham petrol vadeli işlemleri varil başına doksan üç nokta elli üç dolardan ve Aralık teslimatı için A B D W T I ham petrol vadeli işlemleri seksen dört virgül doksan dört dolardan küçük çaplı yükselişteler. Bugünün gündemine baktığımızda yurt içinde imalat sanayisinde faaliyet gösteren iş yerlerinin kapasite kullanım oranlarındaki en son yüzde yetmiş yedi virgül dört seviyesinde gerçekleştirmişti. Önceki ay doksan dokuz virgül dokuz puan ile yüz baz eşiğinin hemen altına açıklanan reel kesim güven endeksinin yeni değeri ve hizmet, perakende, ticaret ve inşaat güven endeksleri ile hazine ihaleleri ki onlar da beş yüz otuz dokuz günlük sabit kuponlu tahvil ile on yıl vadeli tüfeğe endeksli tahvilin yeniden satışını gerçekleştirecek. Ön plana çıkarken yurt dışında ise Almanya İ F O endeksi ve S and P Case-Shiller konut fiyatlarını takip edeceğiz. Para girişleriyle destekli yükseliş hareketine devam eden BIST yüz endeksinde üç bin sekiz yüz elli desteğinin stop loss kabul ederek pozisyonların korunmasının gerektiğini düşünmekteyiz. Yukarı yönlü hareketin hedef seviyelerini ise dört bin elli ve dört bin yüz olarak görmekteyiz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.